Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere güzeller güzeli Sandra ve yakışıklı aktörümüz Akın'dan yeni görüntüler sunacağız. Birbirine yakışan çiftlerin uzun süredir ilişkisi devam ediyor. Amerikalı sevgilisiyle mutluluk dolu günler geçiren Akın Akınözü yakında evleneceklerini söylemiş. İkiliden muhteşem görüntüler geldi. Aşk dolu paylaşımlar, en son görüntüler sizler için geliyor. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.